Ferdi merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ben mi? Ben kendi çapımda takılıyorum.
Ferdi kim?
Ferdi kim? Ee, Ferdi otuz yaşında hayalleri olan bir arkadaş. Ee, kendi çapında takılan, ilk motorunu almış, gezen, İstanbul'u sürekli turlayan ve her şeyi merak eden bir arkadaş. Ee, Çanakkale tarihi okudum. Ee, bayağı bir gezdim. Bayağı bir spor dalı yaptım. En son kendimi İstanbul'da buldum. Burada kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Arora Cappucino yüz yirmi beş. Ee, ben memnunum.
Memnun musun?
Başlangıç için iyi. En azından e, öğrenmek için bir yerine zarar geldiği zaman üzülmeyeceğim. Beni üzmeyen, çok hızlı gitmeyen e, ama hiçbir şekilde yolda bırakmayan bir motor oldu benim. Ama bu hiç arıza yaşamadım.
Hiç arıza yaşamadın mı?
Küçük kronik bir yağ sızıntım var. O da çok sıkıntı yapmıyor bana.
Nereden sızıyor?
E, muhtemelen crank mill'in oradan veya debriyajın oradan servis bulamadı.
Hmm, servis bulamadı.
<laughs> Onu da ben bulacağım muhtemelen.
Genelde Çin malları için kötü derler. Sen ne diyorsun bu konuda?
Bir abinin videosunu izlemiştim. O bana şey demişti. Kötü motor yoktur, bakımsız motor vardır. Eğer motora bakarsan o da sana bakar. Ben de kendi bakımları kendim yapmaya çalışıyorum. YouTube'dan video izleyip her şeyini kendim ilgileniyorum. Kendim ilgilenince de e, motorun birkaç fark, farkı ortaya çıktı. Daha iyi oldu.
Nedir mesela?
Mesela servise götürüp getirdiğimde birkaç e, sıkıntılarımız vardı. Onları düzeltmemişler. Onları ben düzelttim. Ben düzelttiğim için de e, bayağı ilgilendim. İlgilendiğim için de farkını gösterdi yolda giderken.
Neredeki servise gidiyorsun?
Bayrampaşa'da bir servis vardı. Artık oraya gitmiyorum. Var oranın yetkili servisi.
Memnun kalmadığın için mi gitmiyorsun?
Kalmadım ya. Türkiye'deki Çin malı e, modellerin servisleri kötü. Merakınız var ise kendiniz yapın her şeyi. Yapabildiğiniz şeyleri. Atıyorum motoru parçalayın falan filan demiyorum. Atıyorum mesela yağ değişimidir, fren değişimidir, bakımlarıdır. YouTube'da bir sürü video var. Onları izleyerek yapabilirsiniz.
Aynen katılıyorum.
Ve bu e, sizin için daha iyi. Hem öğretici olur, hem bindiğiniz makineyi tanırsınız, hem yolda kalmamanıza yardımcı olur.
Kesinlikle altına da imzamızı atıyoruz. Bayrampaşa'da baristalık yapıyorsun.
Aynen öyle. Forum İstanbul'da baristalık yap.
Mekan ismi verir misin?
Starbucks e, Atrium iç mağaza olarak geçiyor. Biraz da kuytu köşede kaldığı için çok rağbet görmüyoruz. Dışarıdaki mağazalar daha çok rağbet görüyor.
Instagram adresin?
Yol alt tire gezer bir.
Yol alt tire gezer bir.
Evet, teşekkür ederim. Neyse iyi ki size denk geldim. İyi ki muhabbet ettik. Benim için çok e, verimli bir şey oldu.
Çok sağ ol.
Hı? Ben teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum şu an sizinle tanıştığımda.